Diyelim.
Tabii öyle oldu. Yani yerel yönetimden kopamadık, kopmadık da daha doğrusu. Bu vesileyle hem yasa, bir yerel yönetimlerle ilgili düşünülen yasa çalışmalarında da elimizden geldiğince katkı vermeye çalıştık.
Hı hı.
Özellikle belediye başkanlarının özlük hakları konusunda geçen dönem ciddi çalışmalarımız oldu.
Hı hı.
2001-10-2008 yılında çıkan, tarihinde çıkan 5510 sayılı Sosyal Güvenlik Yasası'ndan sonra belediye başkanı olan arkadaşlarımızın geçmişlerinde emekli sandığıyla iltisakı olmayanlar çok ciddi şekilde emeklilerinde mağduriyet yaşıyorlardı. Ve bu arkadaşlarımız görev ve makam tazminatlarını emeklilikte alamıyorlardı.
Hı hı.
Bu görev ve makam tazminatlarının bu arkadaşlarımızın da dahil olmasıyla ilgili yaptığımız çalışmalar sonucunda geçen sene Haziran ayında böyle bir yasa çıktı. Şu anda arkadaşlarımız makam ve görev tazminatlarını alabiliyorlar.